571'de bir güneş doğdu. 571'de bir güneş doğdu. Adı Muhammed'di, ilk sözü ümmet. Babasıydı Abdullah, annesiydi Amine, süt annesi Halime. Doğdu cennet evine, bastı 6 yaşına, kaldı bir tek başına. İnci gibi annesi, üzüntüler başına. Hak dindirdi her yaşı, dedesiyle amcası. Hemen kanat geldiler, büyüdü gül kongaçı. 40 yaşına gelince peygamberlik verildi. Allah birdir bir deyince putlar yere serildi. 571'de bir güneş doğdu. Adı Muhammed'di, ilk sözü ümmet. Selam sana Nazlı Nebi, selam sana göz bebeği. Mevlana'nın kudretiyle selam. Selam sana Nuri Dilale, selam sana Hak Habibi, Rahman'ın kudretiyle selam. Selam sana Andelip İzişan, selam sana Muhammed'im, Cebrail'in yüreğiyle selam. İbrahim'ce selam, Rahimce, Gaffurca selam. Selam sana ey yetimler padişahı, selam sana Ahmet'in nefesi yar, Eyüp'ce selam. Selam sana Nebi Allah, selam sana Nebi Allah, sana Resulullah.